Arada bir mesajlara bakayım. Ara ara bakmam lazım. Küllerinden yeniden doğarız. Doğru. Önceden almış olanlara da verecek misiniz hocam? Duygu Çomak. Aa, daha önce ben Türkiye semineri yapmıştım, değil mi? Evet, aslında onlara da vereyim, değil mi? Uçurtma açısı var değil mi hocam? Evet var. Grand Trine var. Uçurtma değil, Grand Trine var. Bir de o da var ama ben o su üçgeninin yorumunu birazdan konuşacağız zaten açılar kısmında. Adım adım gideceğiz. Adım adım.
Hocam, kaymak kitabını alanlar için daha önceden sipariş verenler için demek istedi arkadaş herhalde.
Ha, olur tabii ki, evet. Daha önce sipariş edenlere de hediyemdir. Tabii ki lütfen. <laughs> Nazlı Hoca'nı mutlu etmek çok basit. <laughs> Siz bana özelden yazarsınız, ben size yollarım. 1992 yılı kısıtlandığım yıllar iş olarak.